Görmediğimize şahit istiyor Allah bizi. Öyle kalpten inanacaksın. Çünkü Allah gayba inanılmasını farz kılmış. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Allah diyor ki o müminler gayba inanırlar. O yüzden Firavun'un imanı geçerli olmadı. Firavun iman etti. Perde kalkıyor ya. Anla diyor. Lan iş öyle değilmiş. Eyvah eyvah diyor. Görünce Azrail Aleyhisselam'ı paçalar tutuşuyor. La ilahe illallah. İş işten geçti. Ne diyorlar? Geçti borunun pazarı. Sür arabayı. Anla sen. Deme öyle arabayı. Çünkü gördüğüne iman ediyor. Gördüğüne iman geçersiz. Firavun Kızıldeniz'in yanında Musa Aleyhisselam'ın peşine gidince, ki Firavun kendisi peşine gitmedi Musa Aleyhisselam'ın. Deniz kenarında Musa Aleyhisselam asasını Allah'ın emriyle vurduğunda on ikiye ayrıldı deniz. Bir tane ayrılmadı ha. Bir taneye ayrılmadı. on ikiye ayrıldı. Her kavim kendi aralığından gitti. Bazıları diyor ki bugün o diyor gel git olayı diyor. Deniz yarılmadı diyor. Çok okumuşlar var. Allah böyle çok okumaktan bizi korusun. Bazıları çok okumaktan oluyor. Bazı cahillikler vardır. Çok okumakla olur. Bunu unutmayın. Maalesef okuma şeklinden dolayı, çok okumaktan değil. Okuma şeklinden dolayı. Musa Aleyhisselam ashabıyla beraber yürüyor. Firavun diyor ki tamam diyor ya, bu Musa peygambermiş, ben de ilah falan değilmişim. Çünkü ilah olduğunu iddia ediyor. O anda Cebrail Aleyhisselam geliyor. Firavun'un atı iyi bir aygır. Erkek bir at böyle. Cebrail Aleyhisselam da güzel bir kısrakla geliyor. Denizin içine bir dalıyor Cebrail Aleyhisselam. Firavun'un atı o atın peşinden koşturuyor. Yoksa Firavun'un aklı başına geldi. Ben dedi hata etmişim dedi. O denizin içine girince bakıyor ki kapanıyor deniz. Atlıyor atının üstünden, secdeye kapanıyor. Ben diyor Musa'nın Rabbine iman ettim. Ama Cebrail Aleyhisselam o anda bir parça yosun alıyor, tıkıyor ağzına Firavun'un, konuşmasın, kelime-i şehadet getirmesin diye. Çünkü Firavun gördüğüne iman ediyor, gayba değil. O yüzden biz gayba iman ettik. Öyle bir iman ettik ki Allah'tan başka ilah yok. Gözümüzle görmüş gibi iman ettik. Peygamber Aleyhisselam, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Allah'ın Resulüdür, görmüş gibi iman ettik. İşte bizim bu imanımızdan dolayı Peygamberimiz bize ne diyor? Bize kardeşlerim diyor. Görmeden iman ettiğimiz için.